Herkese selam papatyalarım. Part iki çekiyorum. Ee, şey ben <laughs> e, Part ikide e, şey sütlaç yani diğerini işte video dışı büyüttüm. Ama unuttum video part yani iki çekeceğimi. Ee, ama şu anda iki tane seviyesi kaldı ve onları sizinle yapacağız. Ee, başlayalım. Evet. İlk öncelikle ne yapalım? Ödüllerimiz vardı, onları alırız ilk önce. Ee, ve birisi beni özel dünyaya davet etmiş. Bir dakika. Ee, ama burada bir tane bir yazıyor. Neyse. Evet. Şimdi size tam ödüllerimizi alalım. Arkadaşlar bu videoyu sabah köründe çekiyorum. Çok uykum var. Kahvaltı bile daha etmeden size video çekiyorum. Yani bir like hak ettim bence. <sighs> Çok kötü bir uyku ya. Neyse evet. Evet, size ne çıkacak? Bence bir çiçek ya da bir üst. Evet, başlıyoruz. Aa, alt çıktı. Benimki de sayılmıyor yani. Yani otomatikman ben de kaybettim. Ben kaybettim, siz kazandınız arkadaşlar. Bravo size. Evet. Şimdi ödüllerimizi de aldığımıza göre. Yok bu ne arkadaşlar ya. Ben ona çıkmaya bile çalıştım ama yani. Çıkamadım, o ne ya? Acaba admin yoksa bize bir işaret mi vermeye çalışıyor? Çünkü ben e, buraya gelmeden önce bir şey baktım ve admin'in oyunlarına baktım ve sadece iki tane oyunu kalmış. Ve e, o bir tane yeni, çık yeni çıkan bir oyununda da Oyunda da şey ee, hiç kimse yoktu ve ayrıca bu dünyada da şu an yani çok fazla kim çok kişi yok yani ve ve ayrıca ayrıca ayrıca, ayrıca adminin sadece iki tane oyunu yoktu. Yoksa admin kaçırıldı mı? Ve bu gelen güncelleme biz işaret mi vermeye çalışıyor yoksa bize? Ya da bu bir güncelleme işareti olabilir. Burada bir tane Özgüç T V gördüm. Ee, Özgüç T V'nin adı Sarı'dır. Ee, bunu inandıramazsınız. Lütfen Özgüç T V'ye hayransanız adınızı Özgüç T V falan koyarak e, bunu düzeltebilirsiniz. Evet. Buyurumuzu da yaptığımıza göre hayvan, e, petimizin su ihtiyacını gider, gidereceğiz. Hop. Ye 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 ye. Yanlış ihtiyaç. İç iç. Oo, oo. Çok tatlış. Hadi be, bir ihtiyaç daha iste ya. Bir şey de bak, sen şimdi acıkmışsındır. Bak sudan sonra acıkır insan. Tuvalet geldi mi? Bak tuvalet. Tuvalet geldi mi? Uçarım bari. Uçuyoruz. Wow. Şu anda evin içini gösteriyorum. Yeni ev arkadaşlar. Yeni ev ben. Şöyle bir şey yapabiliriz bence. Aslında şöyle bir şey yapalım mı? Ay çok tatlış böyle bir şey. Pık pık. Ee, ve küçük burada da bir kalpçik. Olsun mu? Olsun mu? Olsun mu? Oo, çok tatlış. Olsun mu? Küçük bir kalp burada ya. Olsun mu? Olsun mu? Ay çok tatlış. Paylaştım.
Tamam. Bir şey istiyor musun? Tatlış. Ne kadar mütevazı, hiçbir şey istemiyorum. Ee, kupa, ben videoya başlamadan önce kupayı da almıştım arkadaşlar. Ee, onu yerleştirelim. Hadi bakalım. Koltuktan ben de pufta değil de. Neyse bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi gelen şey bu. Vay. Baya güzel. Nereye koyalım sizce? Ee, ben buraya bir çalışma masası koymak istiyorum. O zaman şey yapalım arkadaşlar. Bunu koyalım çalışma masasına şeyine. Tamam. Şimdi masayı koyacağız. Masamız da bu olsun. On elmas. Aldık. Bir dakika. Tamam. Bence güzel oldu. Ha? Yukarıda burada niye acaba? Neyse. Evet, burada oturup bilgisayarıma bakabilirim artık. Bayağı iyi. Şurada bir görüşüne bakalım. Bence güzel görünüyor yani. Tamam. Bir bakalım. Vay. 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 Bir şey istiyor musun tatlış? Neyse gel. Birazcık evde zamanımızı geçirelim ya. P K X'de oynamak istiyorum arkadaşlar ben. Tabletimi çıkartayım. Arkadaşlar ee, karakterimi değiştirdim. Nasıl olmuş? Ay bayağı iyi değil mi? Gel tut ya sana kucağıma. Oy çok tatlış arkadaşlar. Şunun tipine bakın. Ay benim kurban oldum. Oy benim kurban oldum. Oy. Sev Aa, seviyeriz. Dördüncü seviye aldım. Ben acıktım ya. Dur bir şeyler yapalım. Dondurma yiyeceğim. Hadi gelin arkadaşlar dışarı, dışarıda dönme dolapta yiyelim. Papatyalarım. Evet papatyalarım. Dışarıda dönme dolapta yiyeceğiz.
Dönme dolabı bulamıyorum. Neden ben? Neden ben? Neden? Neyse. Oh be, buldum. Oturdum, oturdum, oturdum. Ay çok güzel ya. Bir sıkılayım bari. Oh. Ay canım, korkuyor musun orada? Gel. Bak korkma. Slash. Bak geliyorum, bak bak bak. Alayım, gel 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 gel. Tamam, gel gel bak gel çabuk gel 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 gel. Korkuyor musun? Gel gel gel. Gel kucağıma. Arkadaşlar şimdi o korkar ya. Daha dört yani dördüncü seviyede. Gel bakalım, gel gel gel. Gel gel. Oo, aferin. Tamam, korkma. Bak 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 bulutlara bak. Bak, çok güzel değil mi? Ay, çok tatlış. Arkadaşlar bu arada anneme bir gün boyunca bebek gibi baktı videosu istiyorsanız like atıp abone olun. Tamam mı? Ve annemle saklambaç videosu da istiyorsanız ee, <laughs> abone olup like atın. Tamam. Bence bu kadar yeterli. Hadi gidelim. Aa! Canım sen oraya mı? Anneciğim ya kıyamam. Selim neredesin? Arkadaşlar. Gel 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 orada. Ben seni bir daha kucağımdan bırakmam. Oy kıyamam. Canım benim ya. Korktun mu? Oy. Canım sütlaçım benim. Oy canım ya. Gel gel. Ya ne yapalım arkadaşlar? Papatyalarım. Bari size sürpriz kutuların yerini göstereyim. Evet, şimdi başlıyoruz. E, burada size şunu söylemek istiyorum. Sizi çok seviyorum. Evet. E, ben iki tane sürpriz kutuyu almıştım arkadaşlar. Onların yerini de göstereceğim size bu arada başlamadan önce. Aa, burada e, şey banyo yapmak istiyor hayvancının. Sonra yaptırırız neyse. Evet.
Bu arada ilki robota ışınlanın. Sonra ee, plaj var ya, bir dakika, hani plaj oraya bulamıyorum şu anda. Orası evet. Benim hemen. Koş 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 koş. İşte buranın altında olması gerek. Buranın altında bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben onu aldığım için yok şu anda. Ee, yani. Şimdi diğerine gidiyoruz. Arkadaşlar bunu bedava alalım mı şimdi? He, hadi alalım. Ya da almayalım. Kırmızı takım şeyini alalım. İnşallah. Evet. Şu anda süre var. Süre gide gidebilir arkadaşlar. Bunu göstereyim hemen. Ya da göstermeyeyim. Bu süreli kalsın. Evet. Şimdi şuraya gidiyoruz geri. Koşun koşun koşun, hadi hızlı gidelim, hızlı. Pizzacı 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 pizzacı. Pizzacını bulalım pizzacı. Pizzacıyı bulalım pizzacı. Pizzacı abi. Pizzacı abi oradaymış. Pizzacı abi. Pizzacı abi. Geliyorum pizzacı abi. Bi. Geliyorum pizzacı. Piz, pizzacı abi. Bi. Hop. Giriyoruz. Şimdi şuradan hemen şey çıkartalım. Şu. Siz başka bir şeylere gidebilirsiniz oraya. Şunun üstünde bakın, gördüğünüz gibi bunun üstünde arkadaşlar. Ben papatyalarım. Uy, alamadık. Bir daha deniyoruz. Aa, düşme. Hop. Aldık. Evet. Biz üçünü, yedi tane var ve üçünü bulduk şu anda biz. Ee, şimdi robota gidiyoruz. Robotun oraya. Bakın oraya. Gidiyoruz papatyalarım, evet. Gidiyoruz papatyalarım.
Evet. Geldik şimdi. Yine şey çıkartıyoruz. Bir dakika. Ee, süpürgeyi. Tamam. Şimdi e, şu şunun üstüne çıkın. Arkadaşlar şunun üstüne. Papatyalarım şunun üstüne çıkın. Hırpalanıyorum burada. Ah. Aa, düşüyorum. Hayır, hayır. Hayır. Keşke daha kolay bir yol olsa. Ya. Arkadaşlar işte onun üstünde olacaktı. Ben onu almış mıydım ya? Hadi. Hah, kuşun üstünde de var. Evet, kuşun üstünde. Onu da alacağım. Evet. Aldım. Yuppi. Allah rızası için abi iki tane elmas verdin ya. Biraz da ver. Bir de bunun üstünde var arkadaşlar. Papatyalarım. Papatyalarım bir de bunun üstünde var. Ben niye onun üstüne çıkamıyorum ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Um, onu aldığım için olabilir mi? Evet, bir de bunun üstünde var. Ha, hayır almamışım. Hayır, onu da almalıyım. Hayır. Ee, bir, iki, üç. Yaklaş, yaklaş. Birazcık daha gel. Al. Bir, iki, üç. Ve aldım. Aldım. Ah be. Tamam. Şimdi diğerini alacağız. Evet. Diğerini almaya gidiyoruz. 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 Burada birisi pizzacılık yapıyor. Çünkü şey burada şey varmış. Evet, şimdi robotun içine giriyoruz. Ben ne, ben niye oradan gittim ya? Robotun içine giriyorum. He arkadaşlar, çünkü ben buradan çıkabiliyorum da. O yüzden. Evet, geldik. Buraya giriyoruz. Gidiyoruz. Ve şeye giriyoruz bir dakika. Oy oy. Buraya. Buraya giriyoruz. Ve bunun arkasında sürpriz kutu bulacaksınız arkadaşlar. Aa varmış. Hadi aldık.
Altı tanesini bulduk. Şimdi geriye kaldı bir tane. Hemen onu da gideceğiz. Bulacağız ve sunu şunu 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 ya şunu söylemek istiyorum. Sizi çok seviyorum. Evet, şimdi gidiyoruz. Ne oluyor ya? <laughs> Ben de konuşmayalım. Şimdi hemen gidelim. Beni niye boşaltıyorsun? Aa! Neyse konuşmayalım. Bizim sesimiz ayar rahatsız almıştır. <laughs> Arkadaşlar, şimdi konuşuyoruz. Tamam. Hala banyo yapmak istiyor musun? Gel banyo yaptıralım. Sonra şey yapalım. Neydi ya? beş, altı, yedinci sürpriz kutuyu alalım. Hadi gel. İstiyor musun? Yapmadı. İstemiyor. Kıyamam. Neyse. Gidiyoruz. Tamam. Diğer sürpriz kutuyu alacağız. Buraya gittin arkadaşlar. Evet. Papatyalarım. Gidiyoruz. Buraya girin. Şimdi bu ne? Bu ne olduğunu bilmiyorum. Tamam. Boş. Bu ben basarsam bulur. Neyse basmayacağım. Bu ne? Her tarafta parça. Tamam. Bu güncellemeyim. Bu ne? Bu ne? Dur böyle bakıyoruz. Ama ben ee, bir şey görmüyorum diye acaba. Bu ne? Burada da yok. Neyse. Buraya bu neymiş? Adam nereye gidelim? Vay. Buraya girdik. Buradan iniyoruz diyorum. Niye acaba? Benim school. Aa işte. Gördüğünüz gibi aldım bir şey bu. Neyse. Evet. Evet, şimdi devam ediyoruz. Ee, birazcık orayı keşfettik de neyse.
Ay çok uykum var ya. Uy, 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 uy. Arkadaşlar bu arada ee, şey yani sizleri çok seviyorum, bir de söyleyeyim dedim. Çünkü unutanlar var bunu. Girdik. Şimdi buraya gidiyoruz. Şimdi hemen şey, e, yine süpürgeyi çıkartıyoruz. Sanki bug yapıyormuşuz gibiyiz değil mi arkadaşlar? Bug yapıyoruz. Dudut dudut dudut. Neyse. Şu şuraya iniyoruz. Hadi. Şu küçük yer. Evet iniyoruz. Ah. Ah. Hayır hayır hayır. Ya düşme ama hayır ya. Televizyon üstünde var arkadaşlar. Ben onu inşallah aa, televizyon üstüne çıkmalıyız ya. Yapacak mısın baya? Tamam, yapmak istiyor şu anda. Hemen yaptıralım. İstemiyor musun? Gel gel. Tamam tamam öyle yap. Arkadaşlar sizleri çok seviyorum ya. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Hadi çabuk birazcık. üç saat sonra, sekiz saat sonra, altı saat sonra, beş saat sonra. Oh be sonunda. Hadi arkadaşlar hemen papatyalarım. Oraya geri çıkıyoruz. Dürürü. Dürürü. Ah! Ay evimi orada görüyorum evimi ya. Neyse. Evet süpürgeyi çıkartalım. bir, iki, üç. Televizyon üstüne gidiyoruz. Hadi televizyon, televizyon. Dur, dur şurada dururum. Duruyorum. Bir dakika. Televizyonun nerede olduğunu bulmalıyım ilk önce. T V, T V, B V, B V, la li, la lo. Burada mı? Evet ilk önce buraya iniyorduk. İniyoruz. Sonra burada televizyonu buluyoruz. Evet, evet orada televizyonumuz.
Evet, ben kaydıktan sonra işte orada sürpriz kutu, hedef göründü. Aldık. Evet. yedi yedi. Evet, şimdi bitti. Sürpriz kutularımız bittiğine göre ee, şimdi sütlacı büyütmeye devam edebiliriz. <laughs> Niye biz böyle şey gibi bekliyoruz ya? Evet, neyse şimdi şey pet sahibi oyununu oynayalım. Arkadaşlar, papatyaların bayağı büyük var şu an. Ay, sen benim arkamdan yürümek zorunda kalma. Gel gel gel. Gel, sen benim arkamdan yürümek zorunda kalma, tamam mı? Buyur gel. Evet. Gir. Evet. Şimdi konuşmayalım çünkü bu birazcık zor, zor olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi hayvancımız beşinci seviyeye geliyor. Çok mutluyum. bir, iki, üç. Vay. Çok tatlış oldu. Ee, ah. Aa, Liko. Liko. Hadi Liko, yapabilirsin. Neyse, evet, o yaparken biz de videoyu bitirelim. Sizleri çok seviyorum ben. Papatyalarım. Bye bye.